Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Çoğu zaman kolay bir kahvaltı olarak tercih ettiğimiz, pastanelerde kimi zaman sıra beklediğimiz nefis pofidik pastane poğaçalarının tadına doyum olmaz. İşte bu bölümde de kendi pastane mutfağımızda yaptığım nefis gerçek bir pastane poğaçası tarifi vereceğim. Pastane mutfağında ölçüler çok önemlidir. O yüzden vereceğim miktarlara uyulduğu takdirde nefis poğaçalar elde edebilirsiniz. Poğaça hamuru için 500 gram un, 250 gram %70 yağlı margarin, 12 gram tuz, 35 gram toz şeker, kışın 35 gram maya, 2 yumurtanın beyazını su bardağına alıyoruz. Sarılarını üzeri için ayırıyoruz. Daha sonra su bardağına aldığımız beyaz yumurtaların üzerini suyla dolduruyoruz. Kullanılacak sıvı miktarı bu kadar. Eğer aroma vermek isterseniz yarım çay kaşığı mahlep de ekleyebilirsiniz. Malzemeleri hazırladıktan sonra hamuru yoğurmaya geçebiliriz. Hamuru yoğurmaya başlayınca unu kabımıza alıyoruz. İçerisine mayayı döküyoruz ve karıştırıp havuz yapıyoruz. Ortasına tuzu ve şekeri, su ve yumurta beyazını, daha sonra margarini de ekliyoruz. Margarini de aldıktan sonra hamurumuzu yoğuruyoruz. Fazla uzun süreli hamuru yoğurmuyoruz. Hemen toplanınca bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi kısa bir süre yoğurduk. Hamur toplandı. Şu anda hamuru üzerini kapatıp yarım saat dinlendiriyoruz. Dinlenen hamuru tezgaha alıp yine fitil yapıyoruz. İkiye bölüyoruz. Bu verdiğimiz tarifte yaklaşık 14-15 adet poğaça çıkmaktadır.
Ve bezeliyoruz. Tek bir temel poğaça hamurundan birçok çeşit poğaçalar elde edebiliriz. Hamurları bezeledikten sonra bekletmeden iç malzemelerini koyacağız. Hepsini tek tek göstereceğim. Öncelikle bölüm bölüm yapalım. Hamurları aldıktan sonra elimizin kenarıyla böyle yer açıyoruz. Bütün poğaçalarda bu şekilde yapacağız. Önce peynirli poğaçayı gösteriyorum. Peyniri içlerine koyduktan sonra yine bu şekilde bak böyle kapatıyoruz. Daha sonra avucumuzun dibiyle bastırıyoruz. Hepsine aynı işlemi yapıyoruz. Bütün poğaçaları yaptıktan sonra hepsinin üzerlerine hangi malzemeleri attığımızı da göstereceğim. Bunu da patatesli yapalım. Daha sonra iki ucunu birleştirip ters çeviriyoruz. Sonra avucumuzla bastırıp iki kenarını sıkıyoruz. Bu şekilde hepsini tek tek önce üstlerini birleştiriyoruz. Ters çeviriyoruz. Avucumuzu hafifçe bastırıp kenarlarını sıkıyoruz. Hazır olmuş oluyor. Patatesli poğaçalar da yaptıklarımızı karıştırmamak için üzerlerine yaptığımız içlerden bırakabiliriz. Diğerine geçelim. Sade poğaça yapalım. Sade poğaçaları içine bir şey koymadığımız için Bu şekilde yuvarlıyoruz. Avucumuzun ortasıyla hafifçe bastırıyoruz. Yuvarlak bir şekilde bırakıyoruz. Bastırıyoruz. Yuvarlak bir şekilde bırakıyoruz. Kaşarlıları da yapalım. Yine elimizin kenarıyla ortalarını açıyoruz. İstediğimiz miktar kaşarı koyuyoruz. Daha sonra iki ucunu aynı patatesli poğaçada yaptığımız gibi birleştirip üzerine hafifçe bastırıyoruz ve kenarlarını sıkıyoruz. İki ucunu birleştiriyoruz. Üstüne hafifçe bastırıp kenarlarını sıkıyoruz. Poğaçalar hazır olduktan sonra yağladığımız tepsiye alabiliriz veya yağlı kağıtla serebilirsiniz. Kaşarlı poğaçaları koymadan önce onlara işlem yapacağız. Patatesleri alalım, diğerlerini. Aralarında hafif boşluk bırakabiliriz. Yumurtayı sürüyoruz ve hazırladığımız susama ters çeviriyoruz. Bunu tepsiye koymadan önce yaparsak daha kolay oluyor. Kaplıyoruz. Üstlerine yumurtayı sürdükten sonra arzu ettiğimiz şekil, istersek peynirlerin üstüne çörek otu atabiliriz. Patatesin üstüne haşhaş atabiliriz. Sadenin üzerine ise çatal yardımıyla şekil verebiliriz. Bu şekilde tepsiye hazırladığımız pastane poğaçalarını dinlenmeye, mayalanmaya bırakıyoruz. Mayaya gelen poğaçaları önceden 180 derecede ısıttığımız fırına alabiliriz. Evet, pastane poğaçalarımız fırından çıktı. Altı ve üstü kızarıncaya kadar 180 derecede pişirdiğimiz poğaçalarımız ilk sıcağı geçtikten sonra servis edilebilir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.